Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Herbalife Shake'in bilinmeyenlerinden bahsedeceğiz. Benim ismim Hayati Demir. Herbalife Yaşam Koçu olarak güncel videolarla sizlere ilham olmaya çalışıyoruz. Aradığınız bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz. Şayet Herbalife hakkında merak ettiğiniz konular olursa güncel videoları takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Aynı zamanda diğer Herbalife ürünleriyle ilgili videoları da kanalımız üzerinden takip edebilirsiniz. Peki şimdi Herbalife Shake'in bilinmeyenleri nelerdir? Bunları anlatalım size. Pandemi süreci boyunca insanlar evde kapalı kaldı, kilo aldı ve farkında olmadan hızlı bir şekilde bu kilodan kurtulmak istiyor. Tamam, buraya kadar her şey normal. Peki anormal olmayan Herbalife Shake'in bilinmeyenlerinden bir tanesi nedir? Lütfen unutmayın, mevcut kilonuza, yani şu an bulunduğunuz kilonuza hemen birkaç ayda gelmediniz. Ve bunu ısrarlı bir şekilde takip edeceğiniz, size yardım edecek, sizi her konuda bilgilendirecek Herbalife Yaşam Koçu'yla birlikte hareket ederseniz mutlaka sonuç alacaksınız. Peki Herbalife Shake'in bilinmeyenleri nelerdir? Herbalife Shake hakkında bir şehir efsanesi mi var yoksa gerçekten yaşanan sonuçlar mı var? Hemen biraz bundan bahsedelim. Şimdi insanlar sadece açık pazar sitelerinden ya da sosyal medyadan hiç tanımadığı, bilmediği insanlardan ürün aldıkları zaman mutlaka ve mutlaka en yakınındaki Herbalife Yaşam Koçu'nu buluyor. Diyor ki Herbalife Shake nasıl hazırlanır? Bir kere Herbalife Shake kişiye özel bir beslenme programı içerisinde dengeli beslenme programlarının bir parçasıdır. Hani e, ne diyelim, bir puding gibi, işte ne bileyim e, farklı bir yiyecek gibi görmeyelim. Normal besinlerimizin yerini alabilen, normal yemeklerin yerini alabilen besleyici, doyurucu, aksine düşünülenin aksine e, tok tutucu falan değil, iştahı bastıran bir yiyecek değil. Tam tersine normal bir yemeğin yerini alan güçlü bir protein, karbonhidrat, mineral kaynağı, güçlü bir yemek. Peki biz bu yemekle e, kilo alabilir miyiz? Evet, kilo alabiliriz. Ancak belli kriterleri, belli şartları yerine getirmeden sonuç beklemek biraz hayalcilik olurdu. İşte bu hayalciliği üstünüzden atasınız diye ben size Herbalife Shake ile alakalı bilinmeyenleri adım adım anlatıyorum. İkinci bir konu var. İnsanlar sadece Herbalife Shake'in fiyatına odaklanmış. Sadece fiyat soran insanlara şunu söylüyorum. Normal alışverişlerinizde mutlaka bir şeyler alıyorsunuz, mutlaka bir şeyler yiyip içiyorsunuz, doğru mu? Buraya kadar anlaştık.
Herbalife Shake'in bir porsiyonu, yani e, sofrada e, hangi yiyecekle kahvaltı ettiğiniz, hangi yemekle karnınızı doyurduğunuz gözetmeksizin bir porsiyon, yani bir öğün yemeğinizden daha pahalıya gelmeyecektir. Bu nedenle sadece Herbalife'ın belli noktalarına takılmak yerine aksini düşünün ve kendiniz için bir adım atın, harekete geçin. Herbalife Shake'in bilinmeyenlerini paylaşmaya devam ediyoruz. Kilo aldırır mı dedik, bir de zayıflatır mı? Sevgili arkadaşlar, Herbalife ürünleri bütünüyle dengeli beslenme ürünleridir ve bu ürünler kesinlikle ne kilo alma ne de kilo verme. Shake'in temel unsuru sadece ve sadece bir yemeğin daha fazlasını veriyor. Normal yemeğini e, tüketmiş olarak akşamleyin kestirme, yani bir, e, bir nevi fiestaya yatmış bir insanın düzenli shake kullandığı takdirde ve Herbalife Yaşam Koçu'nun tarifelerini, yani listelerini uyguladığı müddetçe mükemmel bir kombinasyon oluyor. Hangi yaş grubunda olduğunuz, kaç kilo olduğunuz değil, Herbalife Yaşam Koçu'yla ne kadar uyumlu olduğunuz çok daha önemlidir. Herbalife Shake hakkında işte zararlı mıdır, değil midir? Sevgili arkadaşlar, hiçbirimiz sabahleyin kalktığımız zaman evet hayatımın geri kalanında domates yemeyeceğim diyebiliyor muyuz? Ya da evet e, ömrümün geri kalanında ben elma yemeyeceğim diyebiliyor muyuz? Demiyoruz. Demek ki normal yemeklerin yerini alabilen, besleyici, tok tutan, aynı zamanda enerjinizi hiç düşürmeyen bir yemek Herbalife Shake. Herbalife Shake hakkında daha fazla bilgi edinmek ve Herbalife Yaşam Koçluğunu bizlerden almak istiyorsanız mutlaka videomuzun altına yorum bırakabilirsiniz. Aç kalarak kilo verilmez. Kendinize eziyet etmekten başka bir şey yapmamış olursunuz. İşte sirke suyu mu içsem, limon suyuyla mı zayıflasam, nasıl zayıflasam, İngiliz karbonhidrat, karbonu, kar, çok özür dilerim. İngiliz karbonatı iyi mi gelir yoksa e, aktardan bir karışım mı yapmalıyım demeden önce Herbalife Shake'in ne kadar sihirli, büyülü bir dünyası olduğunu test etmek için bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.